Bu bölümde sizlerle birlikte 3D nesne türlerinden compound objeleri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Compound objeler nesneleri birbirlerinden çıkarmaya, birbirleriyle kesiştirmeye, birbirlerine kestirmeye, birbirleri üzerine iz düşümü oluşturmaya ya da birbirlerine uydurmaya yarayan özelliklerdir. Bir compound işleminde iki aşama mevcuttur. Bu iki aşama iki unsuru işaret eder. Bunlardan birincisi hedef nesne, yani etkilenecek olan nesnedir. İkincisi ise kaynak nesne, yani etkileyecek olan nesnedir. Bir compound işleminin uygulanabilmesi için öncelikle sahneden hedef nesne seçilir. Daha sonra Create Geometry altındaki kayar menüden Compound Obje türü seçilir. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok obje tipimiz mevcut. Biz buradan sadece ProBoolean ve Loft özelliklerini inceleyeceğiz. Çünkü compound objeler birçok karmaşık alt parametrelere sahiptir. Dolayısıyla hepsini aynı eğitimde incelememiz mümkün değil. İleride compound objeler için özel bir ayrı eğitim yapılabilir. Şimdi ProBoolean özelliğini kullanacağım için listeden onu seçiyorum. Ve panelimi sola doğru genişletiyorum. ProBoolean'ı seçtiğimde aşağıda onun parametreleri açılıyor. Burada operasyon kısmından birleştirme, kesiştirme, çıkarma gibi işlemler yapabilirim. Ben Subtraction yani çıkarma işlemi yapacağım. Bunun için öncelikle Start Picking butonuna tıklıyorum. Daha sonra hedef nesneden çıkacak olan nesnelere sol tuş ile birer kez tek tek tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ProBoolean işlemini tamamlamış oldum. Şu an istersem çıkarılmış olan nesnelerin halen parametrelerini kontrol edebilirim. Bunun için listeden örneğin ikinci olan küre nesnesini bu listeden seçiyorum. Ve Modify sekmesine geliyorum. Küre nesnesini seçtiğimde dikkat ederseniz ProBoolean'ın altında Sphere seçeneği açılıyor. Ve buraya inip Radius değerini değiştirebiliyorum. Ya da segment değerini değiştirebiliyorum. ProBoolean ile ilgili burada daha fazla seçenek mevcut. Bunları inceleyerek kendiniz de test edebilirsiniz. Böylece ProBoolean işlemini tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki işlemimiz olan Loft işlemine geçelim. Loft işlemindeki temel mantık 2D nesnelerden yine 2D nesneleri kullanarak 3D nesneler elde etmektir. Bir loft işleminin uygulanabilmesi için en az 2 adet 2D nesneye ihtiyaç vardır.
Loft işleminde de iki unsur söz konusudur. Birincisi hedef, yani etkilenecek olan nesne. İkincisi ise kaynaklar, yani hedefi etkileyecek olan nesnelerdir. Burada 2D nesneleri yaratmak için Create sekmesinden Shape sekmesine geçiyorum. Ve burada line ile buradaki line nesnesini, hedef nesneyi yaratıyorum. Ve buradaki kaynak nesneleri ise örneğin circle'ı listedeki circle ile, buradaki star'ı listedeki star nesnesiyle yaratıyorum. Bir loft işleminin uygulanabilmesi için öncelikle hedef nesne seçilir. Daha sonra Create, Geometry ve buradaki kayar menüden Compound objeler seçilir. Ben bir loft işlemi uygulayacağım için obje tiplerinden Loft seçeneğini seçiyorum. Loft üzerine tıkladığımda aşağıda loft'u ilgilendiren parametrelerin açıldığını görüyorum. Bu noktada hedef ve kaynak açısından bir ilişkilendirme yapmak gerekirse Path benim hedef nesnemi, Creation metottaki GetShape ve GetPath seçenekleri ise kaynak nesnelerimi temsil etmektedir. Hedef nesnede beni en çok ilgilendiren şey Path kısmıdır. Path kısmının karşısındaki sıfır değeri Path'in başlangıç yerini ifade eder. Bu değer 0 ile 100 arasında bir değer alabilir. Örneğin buraya 50 yazarsam Path'in tam ortasına gelmiş olurum. Loft işleminin uygulanabilmesi için öncelikle Path'e bir değer vermem gerekiyor. Ben Path'in başlangıç kısmından başlayacağım için herhangi bir değer vermiyorum. Şimdi Creation Method kısmındaki Get Shape butonuna tıklıyorum ve sahneye gelip Path'e vereceğim ilk şekli seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şeklim buradaki hedef nesnenin başlangıç yerine oturdu. Artık bunu Rotate, Scale ya da Move ile ilişkilendirebilirim. Şimdi Path kısmına 49 yazıyorum. Şimdi tekrar Get Shape komutu ile aynı kaynak nesneyi bir daha seçiyorum. Böylece Path'in 50. kısmına geliyorum. Şimdi buraya 51 yazıyorum. Tekrar Get Shape komutu veriyorum. Ve şimdi ikinci kaynağımı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ikinci kaynağım artık şekli değiştirmeye başladı. Şimdi Path kısmına 100 yazıyorum. Ve Get Shape komutu ile tekrar ikinci kaynağa tıklıyorum. Böylece tepe noktasına da aynı şekli vermiş oldum. Burada tepe noktası ve başlangıç noktasına aynı şekilleri verdim. Bunun amacı burada tepeyi ve başlangıç noktasını kontrol edebilmek. Tabii ki Rotate, Scale ve Move ile. Burada da aynı mantık geçerli. Başlangıç noktasına ve bitiş noktasına Circle verdim. Çünkü oraları kontrol etmek istiyorum. Şimdi bu nesneyi kontrol etmek için Modify sekmesine geçiyorum. Ve buradan artı sembolüne tıklayıp Shape sekmesine geçiyorum. Şimdi pencere seçimiyle tepedeki shape'i seçiyorum.
Ve yukarıdaki listeden örneğin Scale aracını alıp tam merkezden mouse'umun sol tuşu ile içe doğru çekiyorum. Ve burayı görmüş olduğunuz gibi yeniden ebatlandırıyorum. Aynı şekilde buradaki aynı yıldız şeklinde seçeceğim. Bunun için F tuşuna basarak front görünümüne geçiyorum. Ve yandan pencere seçimi yaparak buradaki shape'i de seçip merkezden sol tuş ile ebatlandırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki shape'leri scale, rotate ya da move işlemlerine tabi tutabiliyoruz. Loft işleminde bilmem gereken bir başka şey ise deformasyonlardır. Bunun için tekrar loft düzeyine çıkıyorum. Ve buradan deformation panelini genişletiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi scale, twist ve birkaç tane daha deformasyon aracı var. Örneğin ben twist aracını seçiyorum. Ve böylece Twist Deformation penceresi beni karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi 100, 0 ve eksi 100 değerleri mevcut. Bunun anlamı şayet buradaki point'i sol tuş ile tutup yukarı doğru itersem bu değer artı yönde gelişecektir. Aşağı doğru indirirsem eksi yönde gelişecektir. Bu noktada istersem sadece bu noktayı hareket ettirebilirim. Ya da buraya yeni noktalar ekleyebilirim. Bunun için Insert kısmından basılı tutarak sol tuşum ile örneğin Corner'ı ya da listeden Bezier tipini seçerek herhangi bir yere dokunurum. Ben listeden ikinci seçenek olan Bezier seçeneğini seçtim. Corner köşeli hareketler yapmamızı sağlar. Bezier ise yumuşak hareketler. Şimdi Bezier noktası koyduğum için kenarlardan handle açıldı. Görmüş olduğunuz gibi. Bu handle'ları tutup artık move aracım ile istediğim yönde hareket ettirebilirim. Ya da istersem bu pointleri tekrar silebilirim. Şimdi nesneme şöyle bir şekil veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki twist işlemi vermiş olduğum kesitten aynı şekilde etkilenmekte. Şuradaki kesit buradaki twist'imin kesitidir. Artık bu pencereyi kapatabilirim. Burada son olarak Skin Parameters kısmını inceleyelim. Artı tuşuna tıklayarak genişletiyorum. Burada Shape Step'i artırabilirim. Ya da Path Step'i artırabilirim. Shape Step buradaki halkanın segment değerini ifade eder. Path Step ise yatay meridyenler atacaktır. Böylece Loft ile ilgili bilmemiz gerekenleri de öğrenmiş olduk. Yaratmış olduğumuz şeklimizi artık inceleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi tamamen yumuşak bir yüzeye sahip. Ve yaratmış olduğumuz shape'leri buradaki hedef nesneye uygulamış olduk.